Can solda büyük boşluk kaleye baktı. İrfan ama bayrak havada. 90'a Rossi. Geçti Rossi. Çevirdi içeriye Serdar'a geçmedi. Kullandık. Alioski iyi bir organizasyon. Kafa kaleciye. Daldı İsmail. Solda Alioski var. İsmail kaleye baktı. Gol. Arpa topu gidiyor. İsmail. İrfan Can. İrfan. Bıraktı Osay Samuel. Samuel. Lemos koleye baktı. Lemos. günlerden bir davet geldi. Hemen öne çıktı Perez. Perez vurdu bu kez Perez. Olmadı çizgiden çıktı. Bir şut daha yine savunma. Serdar Dursun öndüre çok iyi kuş Asasına doğru dikkat edelim Tabakovic. Tabakovic dışarı. Yan için durakladı iki stoperimiz. Yaptı ortayı İrfan Kaleci tereddüt etti arkada Rossi. Rossi şimdi dışarıya Crespo. Prespo. Prespo'dan tek top. Serdar. Sol ayak. Serdar. Son anda savunma. Attı içeriye. Rossi. Yaptı ortayı. Ceza sahası. Gol. İrfan. Golle dönüyor İrfan. İrfan Can Kahveci. Kaç atışını kullandılar. Orta. Ceza sahasına. Tamakoviç. Martins. Marvin Martins. Boş kaldı arkada. Ve top ağalarımıza gönderdi. 2-1 İrfan. İrfan. Çevirdi Rossi'ye geçmedi. Ceza sahası dışı. bit Sert vurdu. Altay. Prespo kaleye baktı. Prespo vurdu Serdar'dan döndü. Offside'de Serdar. Bozluğu da çıktı Serdar'ın. Cep telefonları. İrfan baktı içeriye. İrfan, İrfan! Rossi, Rossi ekstra pas. Ceza Serdar'a gelmedi. Ya baktı yine. Offside yok. Rossi şut açısı. Rossi! Çok iyi ele. Rossi. Rossi yap bunu. Rossi çevir. Rossi. Alioski. Çizgiye Rossi. Yetişemedi Rossi. Şut açısı Serdar'a. Serdar. Biraz hızlı. İrfan. İrfan'ca. kubresini yapıyor Emre golle. O da alkışlarla kenara geliyor. Ve Fenerbahçe taraftarının sevgilisi gördük onu ön bölgede Alioski kaptı. Alioski, Alioski! Alioski! Mert Hakan düzeltiyorum. Mert Hakan yanlış. Golü atan Mert Hakan.